Lise 5 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Volkan. Bugün yanımda yeniden Tuğçe var arkadaşlar. Tuğçe bugün bize kendi YKS senesinde sömestr'da neler yaptı onu konuşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi sömestr dönemi de hazır gelmişken Tuğçe de bana dedi ki ben sömestr'da bayağı sağlam çalışmıştım. Çok iyi netlerimi arttırmışım dedi. Ben dedim ki ne yaptın ki dedim. Sonra bir şeyler anlattı bana. Ben dedim bayağı iyi, gel bunu herkese anlatalım dedim. Evet, tamam, o zaman bize de sömestr'da neler yaptın? Sömestr'da, kendi YKS senesinin sömestr'ında nelere çalıştın? Bundan bahseder misin?
Sömestr'a girmeden önceki, hatta girdiğimizdeki ben yine bir o hafta sonumu sömestr'ı planlamakla geçirdim. Böyle kocaman bir kağıt aldım. Sırayla işte TYT Türkçe'de ne yapacağım, TYT Matematik'te ne yapacağım. Onları bayağı uzun uzun yazdım. Hani sömestr sonunda bunlar bitecek. Onun bir kafamda belirledim. Sonra ilk haftayı planladım. İşte bayağı yoğun yaptım. Hatta ya ben TYT Fen'i bitirmemiştim. TYT Fen'i sömestr'da bitirmek için böyle kamp gibi bir şey ayarladım. Sonra AYT Matematik'te türev integral kaldı. Türev integrali kendim bitirmek için YouTube'dan onun planını falan ayarladım.
Peki ders ders mi ayarladın? Bunu nasıl ayarladın genel olarak? Hani genel olarak böyle konu çalışması olarak mı ayarladın yoksa deneme çözeyim, bunları hepsini halledeyim diye mi ayarladın?
Deneme olarak değil de sömestr'de ben daha çok konu bitirdim. Hani zaten konu bitirince denemeler de direkt gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani yani şimdi şöyle, okul varken konu bitirmek o kadar kolay olmuyor çünkü vakit lazım. O yüzden sömestr'ı ben full konuya ayırdım yani.
Doğru. Böyle konu ayarladın. Peki hani bütün dersler için mi konu ayarladın? TYT Türkçe olsun, matematik olsun, fen sosyal mi olsun yoksa hani bir tane şeye abandım, hepsini hallettim mi diyorsun?
Ha. 2 haftada yine işte cumartesi pazarları TYT, AYT deneme olarak yaptım. Hafta içinde çözmedim. TYT'den başlayayım. Türkçe deneme yani.
Hı hı.
İki yok. O sefer 3 günde bir falan deneme. Hani çok ona ayırmadım vakit. Matematik yine deneme. Matematik 2 günde bir deneme falan yapıyordum. TYT fen yani direkt konu daldım hepsinden. Yani günde böyle 3 konu falan bitiriyorum TYT fenden.
Fizik, kimya, biyoloji hepsini beraber.
Aynen, fizik, kimya, biyoloji hepsi benim çünkü yoktu. Sosyal yapmadım. Sosyali ben son 2 ay zaten Apotemi'nin o kitabından falan gitmiştim. AYT'de AYT matematik işte dediğim gibi türev integral kalmıştı. Onu böyle full bir hani YouTube'dan izliyorum, testlerini bitiriyorum, deneme çözüyorum. Onları o şekilde götürdüm. AYT Fen'de kimya zaten bitmişti. Yani bir organik falan vardı sanırım, ona baktım. Biyoloji yine zaten full ezber olduğu için yine konu bitirdim.
Hı hı.
Fizik sıkıntıydı. Yani fizikte konular bitmiyor. Hani bitirdiğimi düşünüp sorularını falan çözdüm de fizik yani sömestrde bitmedi.
Hı hı. Ha bitti dediğim peki hani mesela fizik, AYT fiziğe ya da AYT kimya, AYT biyolojiye 11 sınıf konuları halletmiş miydin o zaman?
Öyle. Benim 11'im sıfırdı.
Hı hı.
Pandemi falan filan hiç girmedim canlılara. Bizim okulda TYT, AYT ayrıydı. AYT olarak böyle baştan 11'den almışlardı hani. 11 o zamana kadar bitmişti yani.
Hı hı.
Anladım. O zaman kadar bitti. Sen sömestr döneminde 12. sınıfa mı baktın daha çok?
Aynen öyle yaptım.
Anladım. Peki sömestre başlangıç tarihindeki böyle deneme çözdün sonuçta sömestr döneminde de.
Çözdüm.
O zamanki TRT netlerin arttı mı? Bir artışı gördün mü en azından?
Arttı çünkü TYT fen bitti yani en önemlisi.
Hı hı.
Ya sosyal yine çok iyi gelmiyordu böyle 10, 8.
Sosyal dediğin coğrafya mı çalıştın daha çok?
Coğrafya.
Çünkü zaten diğer derslere kadar çalışacaksın gerçekten.
Yani diğerlerinde bir şey yok zaten.
Hı hı.
Hatta sömestrın başında 80'li falan diye hatırlıyorum. Sonuna doğru 2 haftada işte 87'ye falan çıkmış olabilirim.
Hı. Hı, iyi.
Hocam.
Yani en azından konuları halletmişsin.
Aynen.
Güzel arttırmışsın netlerini. Peki mesela daha çok hani herkesin merak ettiği şey vardır. Hani TYT matematikte böyle daha çok bu zamanlar işte herkesin sıkıntısı olan TYT matematikte. Sen TYT matematikte genel olarak full deneme mi çözdün sömestrde da?
Evet.
Yoksa mesela AYT matematikteki konuları falan mı çalıştın?
Sömestr'da Sömestr'da TYT matematik konu gitmedim ya.
Hı hı.
Deneme yaptım yani.
Deneme yaptın.
Deneme yaptım, onun üstünden gittim. Hani denemede mesela diyelim ki 3 günde bir deneme çözdüm. Konulara bakıyordum ben. Hani denemede yanlış çıkan konuların listesini falan çıkarıyordum. Oradan hani eşleşen varsa o konuya çalışıyordum ayrı olarak. Hani yani her denemede diyelim ki işte kesirlerden yanlış geldi, tam sayılardan yanlış geldi. Aa hepsinin konusunu çalışayım değil de iki denemeye bakıyordum ya da üç denemeye bakıyordum. İkisinde de ya da üçünde de aynı denk gelen varsa onu çalışıyordum.
Hı hı.
Yani ayrı konu olarak çok bakmadım.
O zaman bir tane bize bak şimdi beraber yapalım. Bir örnek bir program yapalım, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Şimdi sen ne zaman başladın? İlk haftanın pazartesi günü mü başladın?
Evet.
İlk haftanın pazartesi günü mesela ne çalışılır? Senin en çok eksiğin TYT vardı.
TYT fen.
Fizikten konu mu hallettin?
Evet.
Fizikten konu hallettin. Peki şey mi yaptın? Hani şimdi fizikten konu hallettim, sonra kimya, sonra biyoloji mi yapalım dedin? Yoksa hem fizikten konu halledeyim hem de TYT Türkçe'ye bir tane deneme çözeyim, bir tane TYT matematik denemesi çözeyim mi yaptın? Yoksa mesela ilk hafta işte full fizik, kimya, biyoloji konuları halledeyim, ikinci hafta deneme çözerim mi?
Yok öyle değil. Öyle değil.
Hı
Yayıyordum yani bir güne Türkçe'ye de koyuyordum, matematiği de koyuyordum. Türkçe çok koymuyordum ama hani matematiği mesela TYT fizikten iki konu, biyolojiden bir konu, kimyadan bir konu.
hı hı hı
Yani o günü full TYT fiziğe ayırdım gibi olmuyordu.
hı hı.
Zaten yapamayız öyle bir şey.
Ben yapıyordum. Ben öyle yapıyordum yani. AYT fizik mesela çalışırken AYT fizikte bütün konuları bir günde hallediyordum.
Ben yapamam onu.
Hani o bir gün sadece AYT fizik günüm oluyordu. Belki yanlıştır tabii. Bilmiyorum ama benim için öyle bir işime yaradı.
Yok benim hiç, ben onu denedim.
Hı hı, hı hı.
Olmadı. Olmadı. Öyle ayrı gidiyordum ben yani.
Anladım. Ayrı ayrı her gün farklı farklı şeyler yapıyordun yani.
Aynen aynen.
Mesela bir günde kaç tane derse şey verdin sömestr döneminde?
Üç falan.
3 ders hani fizik, matematik, bir de biyoloji olsun mu?
Üç falan. Aynen.
O tarz yaptın. Her gün 3 tane dersin bir tane şeyini, konusunu çalıştın. Aynı zamanda 3 dersin dışında deneme çözdün yoksa 3 tane dersin de denemesini çözdün. Yani fizik ha, dışında çözdün.
Dışında. Aynen dışında.
Yani fizik konusu çalışıyorum, matematik konusu çalışıyorum. Bir tane de biyoloji konusu çalışıyorum. Onun dışında TYT Türkçe denemesi çözüyorum.
Aynen aynen. Denemeyi ayrıdan yapıyordum.
Anladım.
Çünkü hani zaten hani o an çalışmışım.
Hı hı.
Denemesini çözsem illaki yüksek gelecek. O denemeyi böyle 2 gün sonraya falan atıyordum yani.
Hı hı. Hı hı. Peki ne kadar çalıştın genel olarak sömestr döneminde? Günde ortalama.
Günde ortalama en yüksek 9,5 saati hatırlıyorum.
Hı hı.
Onun dışında yani 7'nin aşağısına düşmedim. O aralarda gittim.
Hı hı.
Genelde 7-8 falan olarak gidiyordum.
Hı hı. Anladım. Soru sayısı olarak hatırlıyor musun?
Soru sayısı 400 falan oluyordu.
Hı hı.
Full soru çözdüğüm gün, soru çözüm günler. Ama hani genelde konu çalıştığım için azdı yani sömestrde soru böyle 150-200 falan yani.
Hı hı. Hı hı. Anladım. İyi, güzel. Sömestr döneminde bu şekilde arkadaşlar çalışabilirsiniz. Sömestr döneminde benim bu kadar iyi değildi. O yüzden arkadaşlar bu sömestr önemli.
Sömestr önemli.
Sömestr arkadaşlar Tuğçe gibi yapın. O zaman sana son bir sorum olsun. Senin şimdi tamam konuşuyoruz seninle. Sömestr döneminde böyle çalıştın falan. Hani genel olarak TYT, AYT, YKS odaklı çalışıyorsun yani.
Aynen.
Peki senin yazılıların nasıldı? Şimdi okula beraber sonuçta ilerlettin. Ama yazılıların hani bir şekilde çalışman gerekiyor. Yani tamam TYT çalışıyorsun, AYT çalışıyorsun. AYT çalışırken aynı zamanda yazılıları çalışıyorsun. Okey ama o yazılı olayı biraz farklı bir şey yani.
Evet.
Okula beraber giden arkadaşlarımız için bunu bize söyler misin? Nasıl becerdin ya da yapamadın?
Şimdi yazılı sıkıntı.
Hı hı.
Yazılı yani ben yazılı odaklı çalışmıyordum. Genel olarak hiç yazılı odaklı çalışmadım ama mesela sınavdan önceki haftayı sınav çalışmaya ayırıyordum.
Hı hı. Mantıklı olan o zaten aslında yani. Hı.
Ama hani ya son güne kalıyordu genelde. Mesela diyelim ki yarın benim kimya sınavım var. Onun akşamına o konulara bakıyordum. Hani zaten okula gittiğin için dinleyen arkadaşlarım.
<laughs>
<laughs> Okula gidiyorsanız eğer zaten hani ben son gün çalışsanız da yeter. Çünkü zaten o konuları çalışmanız lazım.
Hı hı.
Çalışıyor olmanız lazım.
Hı hı.
Yani öyle.
Anladım. Yani bilmiyorum. Ben aslında şey düşünüyorum. Yani yazılı aynen son gün çalışılır. Onun dışında hiçbir şekilde çalışılmaz bence yazılıya. Çünkü yazılı gerçekten arkadaşlar hani sizin asıl önemli olan şeyiniz yks.
Bence de.
Full yks için. O bir gün, bir gün bile hani en azından YKS'ye çalışsan bence yazılıdan çok daha değerli bir şey yani.
Aynen.
Çünkü yazılıdan 100 yerine 70 alsan ya 30 puan çok fark etmiyor. OBP'nde 0.01 oynar yani.
Yani zaten sözleri genelde 100 giriyorlar zaten. O yüzden bayağı sıkıntısız.
Hı hı. Aynen yani temiz. Yazılıya çok da bakmak lazım bence yani bu dönemlerde de. Sömestr'da hiç böyle yazılıya çalışayım, sömestr'den sonra yazılı var falan demeyin arkadaşlar.
Yok yok.
Sömestr'da çok sağlam bir şekilde netlerinizi arttırmak için kendinize bir kamp uygulayın arkadaşlar.
Evet.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.